I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Esprilerime çok gülüyorsunuz. Şimdi Kylian Mbappe'den Nicolas var. 106'lık Foden, 103'lük Mbappe. Mbappe niye 103? Niye yani?
6-1 devam ettiriyor maçı. Evet. Ben bu kaleciyi değiştireceğim bu arada. Şu başlasın da değiştireceğim. Dondurma daha iyi bence ya. Dondurma. 98'lik ama hiçbir şey yaramıyor ki bu. Heh. Oyun planı. Heh bak. Dondurma. Dondurma daha iyi. Hem yalıyoruz hem de tadı çok iyi. Dondurmanın. Evet. Başladı. Anıl Yaşar. Giannis. Lamine Yamal izin verme derken izin verdi. Altin. Virgil van Dijk. Van Dijk'tan Nicolas'a büyük bir pas ama pası gerçekleşmedi. Upamecano. Osman Dembele. Osman Dembele. Virgil van Dijk izin vermez ki. Ne dedim ben size? Van Dijk. Oğlum Van Dijk çok yavaş ya. Çok yavaşsın Van Dijk. Ama Van Dijk'ın tabii ki Prime döneminde çok iyiydi. Van Dijk. Olmadı. Messi alamadı topu Messi. Ivo Grbic. Öyle şey mi vardı lan? Kaleci. Grbic. O ne lan?
Oha, adamlar iyi oynuyor ya. Çünkü profesyoneller. <laughs> Bana gol atacağını sanıyor ikisi de ya. Bana gol atmanız için sizin 5 fırın ekmek yemeniz lazım, haberiniz olsun. Bana çalım da atamazsınız. Ve maç 6-1 sonlandırılıyor arkadaşlar. Evet, Ousmane Dembele. Çok iyiydik arkadaşlar. Ben çok iyiydik. Öyle böyle değil. Şimdi arkadaşlar bir maç daha atıp videoyu sonlandırıyoruz. Şimdi öğelerin süresi doldu değil mi arkadaşlar? Tabii ki de sizin için son seferlik bir daha alacağım bu videoluk. Sizin için. Ama yetmeyecek. Aynen. Yetmedi. Para yetmedi. Para bu kadarına yetti. Bu sefer de en iyi oyuncuyu deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Ondan sonra süper yıldız, ondan sonra efsane. Arkadaşlar hiçbir şey değişmedi ki. Ben bunların hepsine boş para verdim. Yani dondurmayı hemen takalım. Evet, dondurma bak. Millete kendini yalatmayacaksın. Tadı ne kadar güzel olsa da, yazlık bir abur cubur olsan da artık kış geldi. Boş ver, kimse yalatma artık. Kimseye gol attırmayacaksın ha. Anlaştık mı? Gol yersen bozuşuruz kanka. Pedrino. Bana çalım atacağını sanıyor velet. Foden. Messi. Nicolas. Nicolas Jackson. Nicolas Jackson. Ah be. Çalım çok güzeldi arkadaşlar oradaki. <gasps> Umut Nayir. Hayır. Van Dijk izin vermez. Derken işte bu Van Dijk. Van Dijk adamımsın ha Van Dijk. Şuna baksana bak, bütün topları kesiyor. Bak bunu da kesti. <laughs> Helal lan Van Dijk. İyi ki seni almışım ha Van Dijk. İyi ki. Adamın dibisin Van Dijk. Lamine Yamal'dan Musiala, Musiala'dan Nicolas. Nicolas'a top gelmiyor her zamanki gibi. Gol yedirtmeyeceğim adamlara. No. Önceki maç tamam olabilir, önceki maç. Tabi dalgın gelir. Bak. Hata üstüne hata işte. Bak al işte ya. Alsana. Lan alsane. Adamın ismi Alsane. O nasıl isim lan? Alsane. Hadi Nicolas biraz koş ama. Biraz tempo. Musiala, Musiala, Musiala vuruyor ve direk. Nasıl direk o? O nasıl bir direk? Nasıl bir direk o ya?
Resmen direğe oturdu top ya. Lamine Yamal sen kendi köşene git kardeşim. Ne lan, ne oldu? Ya offside. Oh, korktum. Bir an faul falan filan sandım. Upamecano'dan. Virgil van Dijk. Van Dijk'tan. Ufuk Akyol. Oha ya, adamlar iyi ha. Ama Alexander Arnold izin vermedi. Kylian Mbappe. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe mükemmel oynuyor oyunu. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Kylian Mbappe. Adam çok iyi ya. Bir an Mbappe'ye top geldiğinde vallahi dayanamayıp gol atasım geliyor da atamıyorum. Arkadaşlar farkındaysanız beni biraz daha zorlamaya başladı. Oy, Alexander'dan iyi bir çalım. Lamine Yamal. Lamine Yamal'dan Pedrino'ya çalımlar. Lamine Yamal, Lamine Yamal boş buldu önünü. Lamine Yamal vuruşu güzeldi ama bir de kaleye oturtsaydı topu tam olurdu. Ama Lamine Yamal'la Alexander'ın çalımları güzel. Bütün adamların çalımları çok iyi. Bak Donnarumma, benim gözümü kara çıkarma. Sana güveniyorum. Van Dijk attı. Jamal Musiala, Musiala. Musiala. Hayır ama yani faul yani bu. Niye hile yapıyorsunuz ki? Alexander aldı. Alexander'dan. Nicolas. Jack ama ben vuracağımı sandın değil mi? Ufuk Akyol. Yani ne oldu? Vuracağımı sandı tabii. Korktu vuracağımdan. 0-0 ilk yarı bitti. İkinci yarı bir gol bekliyoruz arkadaşlar ya. Birkaç gol bekliyorum kendimden. Atamazsam artık yani yuh derim artık kendime. Oo. Bu ne ya? Bu nasıl bir pas? Oo dedim, güzel bir pas geliyor dedim. Pas bile olmadı ki o. Kylian Mbappe. Mbappe'ye top bile gelmedi. Ya bunlar niye? Kramer. Katman ne yapıyorsun? Oo. Kramer. Kramer. Upamecano. Lamine Yamal. Foden. Oğlum niye gitmiyorsunuz siz? Gitseniz atacağım pas. Ha, şöyle biraz ya. Hop Nicolas Jackson'a. Oy Nicolas Jackson'a bak. Ya niye bunlar çalım atamıyor ya? Gerçekte mis gibi çalım atıyor bunlar. Her şey gerçekte. Yalanlar. Nasıl?
Arkadaşlar konuşurken gol yedim. Ama ben bu sefer acımayacağım arkadaşlar. Acımayacağım. Bana gol atana ben öyle bir gol atarım ki arkadaşlar. Nasıl ya? Bu nedir ama? Asane. Dembele, Jamal Musiala, Alexander aldı. Mbappe'ye attı. Jevtovic. Ya ama yuh yani. Adam saniye başı adam sakatlıyor. Ve faul bile sayılmıyor. Nicolas. Nicolas Jackson. Nicolas ya en iyi oyuncu oldukları için ben çalım atamıyorum. Yoksa ne için yani? Artık yeter yani, yeter. O golü yiyecektin sen. Bana o golü atmayacaktın. Şu bir. O golü atmayacaktın sen bana. Bu arada dondurma gol yedin ya. Çok ayıp ettin he. Ama yeter artık ha. Ya ne oldu lan? Adam böyle sakatlanır. Hayır ya. Of. Mbappe, Foden. Ya nereye pas atıyorsun? Allah Allah. Orada mı Nicolas? Pas atmayı bilmiyor bu mallar. Pas atın artık adam gibi. Şöyle atacağını sen. Ya yeter artık ha. Yeter lan. Yeter. O golü Osman mı at? Ya kasıyor ya. Neyse. Heh, gol mü geldi? Donnarumma ne yapıyorsun? Dondurma ya. İkinciyi dedik senin sayende. Noob musun nesin ya? Yeter ha.
Substitution in progress.
Yeter. O golü atacağım artık.
4 added minutes has been indicated.
Ya nereye pas atıyorsun ya? Şut mu çekiyorsun, pas mı atıyorsun belli değil.
Pas atamıyorlar bir de bunlar 102'lik 101'lik adamlar ya. Al işte. Yenildik, hoşunuza gitti mi veletler? Pas bile atamıyorsunuz ya. Bir de şunlara bak, mis gibi oynadı bu adamlar. Bir de sözde 101'lik 102 102'liksiniz ya sözde. Lafa gelince fena esersiniz. İcraata geldim mi pamuk şekersiniz lan.